Balıklar e, denizden çıktığında e, çok kısa sürede ölürler. Öldükten sonra e, vücutlarında histamin denen bir madde ortaya çıkar ve bu histamin e, maddesi e, bizim vücudumuz, vücudumuza geçtiğinde alerjik reaksiyonlar, ciddi e, olumsuzluklar, cilt reaksiyonları e, görülebilir. Genelde e, hastalarda mide bulantısı, baş ağrısı, ateş, bulantı kusma, cilt reaksiyonları e, sık görülen belirtilerdendir. Bu tarz bir durumla karşılaşıldığında, yani hasta e, böyle bulantı kusması olduğunda ve iki üç saat içerisinde balık yediğini fark ederse e, burada balık zehirlenmesi söz konusudur. Balık zehirlenmesi durumunda tabii ki ilk önce en yakın acil polikliniğe başvurmak gerekir. Ama bu süre eğer uzayacaksa, uzak bir yerdeyse hastanın yapacağı durum, yapacağı şey kendisini kusturmak olacaktır. Ya parmak atarak kusturabilir, tuzlu bir e, su içerek kusturabilir ama illaki kusturması gerekir. Hatta kustuktan sonra bol su içip tekrardan kusması gerekir. Bu şekilde kendi kendine mide yıkamasını e, gerçekleştirmiş olur. E, hastaneye vardığında zaten biz e, nazogastrik sonda takarak midesini e, yıkıyoruz. E, mide lavajını yapıyoruz. E, bol sıvı tedavisi veriyoruz. Gerekirse antibiyotik tedavisiyle e, bunun tedavisini devam yapıyoruz.